Başlığımız sistemli kitap okumak. Aslında sistemli kitap okumak bizim için bugün bir anahtar kavram olacak ama başka bir anahtar kavramımız da okuma seferberliği olacak. Hocaefendi bizim seferberlik ilan edercesine kendimizi okumaya vermemizi tavsiye ediyor. Bu metin bize zannediyorum o konuda da bir motivasyon yüklemesi yapar diye ümit ediyorum, dua ediyorum. Evet, şöyle başlıyor hocaefendi metne. 50-60'lı yıllarda şöyle böyle bizim düşünce dünyamızı yansıtan ruh ve mana köklerimize yabancı olmayan mecmuaların, kitapların sayısı azdı diye başlıyor. Şimdi burada hocaefendi dönemsel olarak bir okuma yapıyor. Kendi dönemiyle bugün arasında bir kıyas yapıyor. O dönemde, yani Hoca Efendi'nin neşret ettiği yıllarda, 50'li 60'lı yıllarda bizim düşünce dünyamızı yansıtan kitaplar, mecmualar, yani yayınlar azdı. Ve dolayısıyla da bir insan günde 5-6 saat kitap okusa piyasaya çıkan yayınları takip edebiliyordu diyor hocaefendi. Fakat günümüzde ister ticaret yapmak, isterse ilim ve fikir hayatına katkıda bulunmak için olsun, o kadar çok neşriyat yapılıyor ki biliyorsunuz artık yayıncılık bir sektör haline geldi. Yani ticari bir meta olarak da görülüyor kitap. İster o cihetiyle bakılsın, ister ilim ve kültür hayatına katkı olarak bakılsın, çok fazla neşriyat yapılıyor ve okumak, bu yayınları takip edebilmek artık imkansız hale geldi. Buna karşılık insanı meşgul edecek, zihni dağıtacak meşgaleler de oldukça fazla. Şimdi hocaefendi 5-6 saat kitap okumaktan bahsediyor. Ama günümüze geldiğimizde 5-6 saat kitap okumak için vakit ayırabiliyor mu insanlar? Bir de böyle bir mesele var. Çünkü insanları meşgul edecek, zihinlerini dağıtacak meseleler, meşgaleler de oldukça fazla. Bu açıdan okunacak kitaplar konusunda seçici olmak gibi temel bir meselemiz var. Hocaefendi de makaleye bu meselenin, yani seçici olmak başlığının altını çizerek başlıyor. Okuyacağımız kitaplar konusunda seçici olmak zorundayız. Çünkü bütün yayınları okumak gibi bir lüksümüz artık yok. Bizler iman ve İslam'la ilgili meseleleri ele alan, ruh ve mana köklerimizle irtibatlı olan eserlere öncelik vermeliyiz. Şimdi seçici olmak biliyorsunuz öncelikleri belirlemeyi gerektiriyor, iktiza ediyor. Şimdi seçici olmak öncelikleri belirlemeyi iktiza ediyor. Öncelikleri belirlemek de bize bakan veçesiyle iman ve İslam'la ilgili meseleleri ele alan Ve ruh ve mana köklerimizle irtibatı olan eserleri öncelememizi iktiza ediyor. Şimdi burada yine anahtar bir kavramımız var, ruh ve mana köklerimiz. Bu yukarıda da geçti, aynı paragraf içerisinde iki kere tekrar edildi. Hocaefendi metnin içerisinde de atıf yapacak ruh ve mana köklerimize yeniden. Bizi kendi ruh ve mana köklerimize, dirilişimizi gerçekleştirebileceğimiz o köklere bağlayacak olan eserleri okumak, iman ve İslam'la ilgili olan meseleleri irdeleyen kitapları okumak, en lüzumlu eserlerden başlayarak okuma faaliyetlerimizi devam ettirmeliyiz diyor hocaefendi. Ve başka bir makalesinde bizim onları okumak suretiyle marifete açılmaya çalıştığımız eserlere hocaefendi bizi biz yapan eserler diyordu. Risale-i Nurlar bizi biz yapan eserler, Kalbin Zümrüt Tepeleri bizi biz yapan eserler, Pırlantalar bizi biz yapan eserler ve onlar Hoca Efendi'nin ifadesiyle bizi tefekkür vadilerinde gezdiren eserler. Hatta bu meyanda bir paragraf okuyarak da başlayabiliriz. Şöyle diyordu Hocaefendi, üstadın eserleri için Asar-ı Bergüzide diyordu, hatırlayacaksınız bu ifadeyi. Asar-ı Bergüzide, üstadın Asar-ı Bergüzidesi bizi hep tefekkür vadilerinde dolaştırır diyordu hocaefendi ilgili makalede. Ve gafleti dağıtma noktasında da o kitapların ne kadar müessir olduğunu ifadelendirirken Hazreti Pir'in Asar-ı Bergüzidesine bakacak olursanız onların gafleti dağıtmaya matuf dinamiklerle dolu olduğunu görürsünüz. Onun eserlerinden hangisine el atsanız sizi farklı tefekkür vadilerinde dolaştırdığına şahitlik edersiniz. Okuduklarınızla basar ve basiret ufkunuz açılır. Bu tespitler çok önemli bence. Okuduklarınızla basar ve basiret ufkunuz açılır. Açılır da gördüklerinizi başka türlü görmeye başlarsınız. Doğru görüp doğru değerlendirmeye başlarsınız. Devamı da var, dikkat edin. İhsas ve ihtisaslarınızın kalbinizin derinliklerine kadar nüfuz ettiğine şahitlik edersiniz. İhsaslarınızın ve ihtisaslarınızın, yani batini ve zahiri duyularınızın, subjektif ve objektif duyularınızın kalbinizin derinliklerine kadar nüfuz ettiğine şahitlik edersiniz ve uyuyan duygularınızın adeta uyandığını görürsünüz ve vicdan mekanizmanızın da harekete geçtiğini fark edersiniz diyor hocaefendi. Üstadın eserlerini okurken bunu ben Hoca Efendi'nin eserleri içinde ayniyetle tekrar etmek istiyorum. Bunun tecrübesini zaten siz yaşıyorsunuz. Ben de kendi tecrübelerimle biliyorum.
Basar ve basiret ufkunuz açılır. Gördüğünüz şeyleri doğru görüp doğru değerlendirmeye başlarsınız. İhsas ve ihtisaslarınız kalbinizin derinliklerine nüfuz eder. Uyuyan duygularınız uyanır, yeniden dirilir uyuyan duygularınız ve vicdan mekanizmanız harekete geçer. Dolayısıyla biz kendi ruh ve mana köklerimize ait eserlere öncelik vererek okumak gibi bir yolculuk yapmak mecburiyetindeyiz. Yaşadığımız dönemi, yaşadığımız dönemin yayınlarını nazarı itibara aldığımızda en lüzumlu eserlerden başlayarak okuma faaliyetlerini devam ettirmemiz gerekiyor. Şimdi kendi değerlerimiz ve düşünce dünyamız itibariyle ayaklarımızı sağlam yere bastıktan sonra başka eserler okumakta mahzur olmayabilir diyor hocaefendi. İşte bu biliyorsunuz terminolojik olarak buna temkin diyoruz, ayaklarımızı yere sağlam basmaya. Yolumuzun düsturlarından bir tanesi de temkindir. Kaygan zeminlerde hareket etmeye çalışmıyoruz. Buzda yürümeye çalışmıyoruz. Kendi değerlerimiz ve düşünce dünyamız itibarıyla önce ayaklarımızı sağlam yere basmak, önce kendi meselelerimize derinlemesine vakıf olmak gibi bir ihtiyacımız var. Aksi takdirde değişik düşünce akımları karşısında başınız dönebilir, bakışlarınız bulanabilir, şaşırabilirsiniz, hatta devrilebilirsiniz diyor hocaefendi. Şimdi bu noktada okuma seferberliği diye bir başlık açıyoruz. İşte bugünün anahtar kavramı bu olsun arzu ediyorum. Böyle hani muhabbet fedaileri diyesim geliyor hepinize, muhabbet fedaileri diyesim geliyor. Öyle olun inşallah Teala. Böyle okuma seferberliği ilan edercesine kendimizi okumaya vermeliyiz diyor hocaefendi. Okuma seferberliği başlığımız dini ve milli değerlerimiz veya iktisadi ve kültürel hayatımız itibariyle kendimiz olmanın, bütün alanlarda kendi ruh abidemizi ikame etmenin yolu belirli bizim kendi yolumuzda yürümenin, kendi ruh abidemizi ikame etmenin, kültürel hayatımızı ihya etmenin yolu. Bunlar hani bir yolu olan, istikameti olan, gayeye hayali olan insanlar için çok önemli ifadeler ve bunların bağlandığı merkez nokta, yani yol, bilgili ve kültürlü olmaktan geçiyor. İktisadi, kültürel hayatımız itibarıyla, dini değerlerimiz itibarıyla, evrensel değerlerimiz itibarıyla, Kendimiz olmanın, bütün alanlarda kendi ruh abidemizi ikame etmenin yolu bizim bilgili ve kültürlü olmamızdan geçiyor. Şimdi üstadımız biliyorsunuz Bediüzzaman Hazretleri, Hazreti Pir, mahiyet ve istidat itibariyle her şeyin ilme bağlı olduğunu söylüyordu. 23. sözde, 1. mebhas, 4. noktada. Cümleyi tekrar ediyorum, üstadımızın cümlesi. Mahiyet itibariyle, istidat itibariyle her şey ilme bağlıdır diyordu üstadımız. Başka bir yerde de insanlığın ahir zamanda ilim ve fenlere sarılacağını söylüyor yine üstadımız. Bunlar üstadımızın kendi zamanını ve hakikati okuması ve bize işaretleri. Dolayısıyla üstad bir, mahiyet itibariyle, istidat itibariyle her şey ilme bağlıdır diyor. İki, ahir zamanda, bizim yaşadığımız zamanda her şeyin, herkesin ilim ve fenlere sarılacağını hatırlatıyor. Bütün kuvvetlerini insanlık bütün kuvvetini ilimden ve fenden alacak diyor üstadımız. Onu da 20. sözde 2. makamda söylüyor. Bu açıdan kafilenin gerisinde kalmamak için çok ciddi bir okuma seferberliğinin başlatılmasına ihtiyaç var diyor hocaefendi. Hangi kafile bu? İnsanlık kafilesi. Ahir zamanda insanlık ilimlere ve fenlere sarılacak ve bütün kuvvetini ilimlerden ve fenlerden alacaksa biz de o kafilenin gerisinde kalmamak için bir okuma seferberliği başlatmamız gerekiyor. Kitap okuma sadece herhangi bir ilim dalında ihtisas sahibi olan kimselerin yapması gerekli olan bir işmiş gibi görünüyor. Oysa öyle değil biliyorsunuz. Bilakis herkesin seviyesine göre mutlaka kitap okuması gerekiyor. Hocaefendi lüzumuna inanarak ve şuurlu bir şekilde mutlaka kitap okumamız gerekiyor diyor. Lüzumuna inanarak ve şuurlu bir şekilde herkesin seviyesine göre kitap okuma alışkanlığı elde etmesi gerekiyor. Biz öncelikle hava gibi, su gibi, gıda maddeleri gibi ihtiyaç duyduğumuz kitapları okumalıyız. Şimdi yine öncelikler meselesi öne çıkıyor. Önceliklerimiz ne? Hava gibi, su gibi, gıda gibi ihtiyaç duyduğumuz kitapları okumak. Bizi biz yapan, ruhumuzun heykelini onlarla ikame ettiğimiz kitapları okumak. Mesela ibadetlerimizi doğru yapabilmek için, dinimizi doğru yaşayabilmek adına ilmihal bilgilerini mutlaka öğrenmemiz gerekiyor, öyle değil mi? Dinimizi doğru yaşayabilme adına ve ibadetlerimizi de doğru yapabilme adına ilmihal bilgileri. Bu arada hatırlatmakta fayda mülahaza ediyorum. Hikmet.net bizim arkadaşlarımızın, Hoca Efendi'nin talebelerinin fıkıh sorularına verdikleri cevaplardan oluşan ilmihal bilgileri sitesi hikmet.net.
İstifade edebilirseniz çok güzel hazırlanmış, çok emek verilmiş bir site. Sürekli olarak da yeni sorulara cevaplar hazırlanıyor hikmet.net'te. Umumiyetle Hoca Efendi'nin metinlerinden parçalarla sorduğunuz sorulara, fıkhi sorulara Hoca Efendi'nin bakış açısıyla cevap veren bir site. Ben çok istifade ediyorum Hoca Efendi fıkha atıf yaptığı için ben de hikmet.net'e atıf yapma ihtiyacı hissettim. Şimdi düşünün, hani dinimizi doğru yaşayabilmek için fıkıh bilmemiz gerekiyor. Hayatın en küçük meselelerinde bile öne çıkıyor o bilgiler, bilgili olmak, o konularda donanımlı olmak meselesi. Hoca Efendi bize bunu sık sık hatırlatıyor biliyorsunuz. Mesela evlenecek arkadaşlara ilmihali kaç kere okumuşlardır diye soruyor Hoca Efendi kendilerine ait sorumlulukları yerine getirebilmeleri noktasında. Şimdi bizim bu ilmihal bilgilerini bilmek gibi bir meselemiz var. Ayrıca ahlaka ilişkin meseleleri, muamelata ilişkin meseleleri iyi bilmemiz gerekiyor. İslam ahlakı, muamelat, alışveriş hukukundan tutun da efendim dostluk hukukuna, evlilik hukukuna kadar meseleleri iyi bilmemiz, Kur'an hakkındaki malumatımızı arttırmamız gerekiyor. Yani bir Kur'an kültürü, Kur'an hakkındaki bu çok önemli, Kur'an hakkındaki malumatımızı arttırmamız gerekiyor.